Buyurunuz Sayın Yiğitalp.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 2017 yılı Merkez Yönetim Bütçe Yasası tasarısı üzerinde Sağlık Bakanlığı bütçesi ile ilgili görüşlerimizi belirtmek üzere Halkların Demokratik Partisi grubu adına söz almış bulunmaktayım. Geçen sene Sağlık Bakanlığı ile bütçe ilgili grubumuz adına bu kürsüde eş grup başkan vekilimiz Sayın İdris Baluken konuşmuştu. Sayın Baluken'in şu anda bu kürsülerde ve bu sıralarda oturması gerekir iken maalesef cezaevinde rehin olarak tutulmaktadır. Eş başkanlarımızın ve milletvekillerimizin hala rehin tutulduğunu hatırlatır ve bunu kınadığımı tekrar altını çizerek söylemek isterim. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sağlık Bakanlığı bütçesiyle ilgili grubumuzun bazı görüşlerini ifade edeceğim. Hükümetiniz iktidara geldiğinde sağlık hizmetleriyle ilgili SGK kuyruklarında beklenmeyecek, hastanelerde rehin kalmaya son vaatleriyle arka arkaya sıralamıştı. Evet, söylendiği gibi hastanede rehin kalınmıyor. Çünkü parası olmayan hastaneye gidemiyor. Yine söylendiği gibi kuyrukta beklenmiyor çünkü evde günlerce, haftalarca, aylarca sıra bekliyor. Sağlık Bakanlığı'nın 2016 yılında 25,5 milyar TL'lik bir ödenek ayrılmıştı. Bu meblağın yaklaşık %60'ı yani yaklaşık 15 milyar TL'si personel giderleri için. Türkiye İstatistik Kurumu'nun Kasım ayında açıkladığı 2015 yılı sağlık harcamaları istatistiklerine bakar isek toplam sağlık harcamalarının yalnızca %7'si yatırım için harcanmış. 2017 yılında ise ayrılan bütçe 32 milyar. Yine bunun %53'ü yani 17 milyar TL'si personel gideri. Bu da bize gösteriyor ki ayrılan bütçe aynen geçen senelerdeki gibi sadece mecburi harcamalar düşünülerek hazırlanmış. Yatırım yok, koruyucu hizmetler yok, kadın ve çocuk odaklı bütçe yok. Devlet genel cari sağlık harcamalarına baktığımız zaman ise görüyoruz ki Sağlık Bakanı'nın eli halkın cebinde. 2015 yılında sağlık hizmetleri ile harcanan her 1000 TL için 730 TL'sini fazlasını yurttaş kendi cebinden harcamış. Bu harcamalar tam 16 ayrı kalemden oluşuyor. Bu harcamaların bir kısmı hastaneler tarafından, bir kısmı da Maliye Bakanlığı'nın vergi toplama yerlerine dönüştürülen eczaneler tarafından maalesef tahsil ediliyor. Sağlık Bakanlığı'nın bütçesinden en büyük payı alan ise Kamu Hastaneler Kurumu. Kamu özel ortaklığı ile başlatılan bu modelde devlet hastanenin hem kiracısı hem de hizmet satın alan durumunda. Hastane yapmak için alınan uluslararası krediler tam Hazine garantisi sağlanıyor. Koruyucu sağlık hizmetleri sağlayacağınıza bunun yerine otelcilik hizmeti verir gibi hastanelerin %70 doluluk oranıyla çalışacağını garanti ediyorsunuz. Sormak isterim ki bir hastaneye doluluk garantisini nasıl verebiliyorsunuz? Sağlık Bakanlığı olarak önceliğin koruyucu sağlık hizmetleri gerektiği olması gerekmez mi Sayın Bakan? Bunu tekrar altını çizerek sormak isterim. Sağlık Bakanlığı'nın bugüne kadar bu minvalde yaptığı ihaleler ile günümüzdeki 25 yıl için 50 milyar TL'nin üzerinde bir kamu borcu olduğu iddiası var. Sayın Bakan, bu iddialar için ne diyeceksiniz? Bu hastaneler için yapılan yatırımın 8 katı kadar sadece kira ödenmesi doğru mudur? Üstelik bu şirketlere sadece kira bedeli değil, yapılacak tetkiklerden tutun güvenliğe kadar aklınıza gelen bütün hizmetler hizmet bedeli adı altında ödeme yapılmaktadır. Kamu hastanelerin bir yatırım değil, sağlığın ticarileşmesi ve sermayeye para kazandırmak amaçlı olduğunu söylemek yanlış olmasa gerek. Kamu hastaneleri daha önce İngiltere ve Kanada'da da yıllarca kullanılmış, yarattığı kamu zararı nedeniyle ciddi eleştirilere neden olmuş, pek çok hastaneyi iflasa sürüklemiş bir yönetim biçimidir. Bunu da size tekrar hatırlatmış olalım. Bu hastanelerden bir örnek. Erzurum'da klasik ihale yöntemiyle yaptırılan 1200 yataklı hastane 193 milyon TL'ye mal olmuştur. Şehir hastanesi olarak kamu özel ortaklığı modeliyle yaptırılan Kayseri'deki 1500 yataklı hastane için 3 milyar 443 milyon lira kira ödenecektir. Bu hastanenin sabit yatırım tutarı ise 420 milyon TL'dir. Sabit yatırımın 8 katı benzer yatak kapasitesindeki bir hastaneye ödenen 17 katı para ödenecektir. Neden? Bunu açıklayabilir misiniz? Neden 1 TL alacağımız hizmeti 17 TL alıyoruz? Buna cevap vereyim çünkü 16 TL halkın cebinden çıkacak. Neden hastaneleri Sağlık Bakanlığı İnşaat Onarım Daire Başkanlığı yapmıyor? Sosyal devlet olma sorumluluğu özel sektörlere uzun vadeli sözleşmeler yapmak ve piyasalaştırılan hizmetler vermek değildir. Burada yandaşlara ve özel sektöre rant sağlanıyor. Uzun yıllara dayalı sözleşmelerle sizden sonra gelecek hükümetlerin hem sağlık alanındaki politika tercihlerini ipotek altına alıyorsunuz, hem de siyasi sorumluluğunu bundan sonraki hükümetlere vermiş oluyorsunuz. Sağlık Bakanı İl Sağlık Yöneticileri toplantısında, değerlendirme toplantısında aynen şunu demiştir. Sağlık göstergelerimiz iyileşti. Bebek ölüm hızları binde 30'lardan binde 7'lere, binde 7,5'lara geldi dedi. Bakanlığınız ve TÜİK verileri beyanınızı birbirinizi desteklemiyor. Ülkemizde canlı doğan 1000 bebeğin yaklaşık 7'si Onu bir yaşını doldurmadan ölüyor. Sayın Bakan istatistikleri açıklarken bir yıldız işaretiyle 2013 yılında 3887, 2014 yılında ise 4966 ve 2015 yılında ise 3813 bebeğin ölümünü yok saymış oluyor. Doğduğunda 28 haftalıktan küçük olması ya da ağırlığının 1000 gramın altında olması bu gerçeği değiştirmez. Türkiye'de bebek ölüm hızı binde 7 değil, binde 10.7'dir. Veriler çok önemli değerli milletvekilleri. Açıklanan veriler kadar açıklanamayan veriler de çok önemli. Mesela kanser, AIDS, hepatit, verem gibi hastalıkların verileri nelerdir? Bağımlılık oranı nedir bilemiyoruz. Bir de açıklanmayınca yok olacağı sanılan, açıklanmasına rağmen kıymeti harbiyesi olmayan veriler var. Bebek ölüm oranı, bulaşıcı hastalık oranı, aşılama sayısı, hastane sayısı gibi verilerin bölgeler arası farklılıkları çok yüksek. Bu verileri hesaplattığınıza göre belki bu farklılıkları kapatmak için bir politikanız vardır. Çünkü Cumhuriyet'in en temel ilkesi her alanda eşitlik, eşit yurttaşlıktır. Çünkü sosyal devlet olmanın gereği sağlık hizmetlerini ülkede yaşayan her bir yurttaşa eşit, ücretsiz ulaşabilir ve aynı zamanda ana dilde olmalıdır. Bu bir lütuf değil, temel bir hakkın teslimidir. Değinmek istediğim bir başka sorun ise sizin fıtrat, bazen kader dediğiniz ama aslında iş cinayeti olarak tanımladığımız meslek hastalıklarıdır. Giderek artan ama tanı konulmayan, tarama kayıt sistemi olmayan kaç tane hastalık olduğunu konusunda henüz bir bilgiye sahip değiliz. Bu konuda bakanlığın yapmış olduğu bir çalışma var mıdır? Varsa yeterli midir? Can yakıcı bir başka sorun daha var. Cezaevinde kalamaz raporları olmasına rağmen hasta tutsakların tahliye edilmemeleri ve ölümlerinin izlenmesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Yine bir başka sorun, 15 Temmuz darbe girişimi sonrası kamuda yaşanan açığa alma ve ihraçlardır. OHAL'in uygulanmasının başlandığı tarihten itibaren Sağlık Bakanlığı'nda 5544, üniversitelerden akademik personel olarak 3850 kişi olmak üzere kamudan toplam 79.000 kişi üzerinde ihraçlar edildi. İhraçlar bu kişilerin aileleri, çocukları, eşleri ve yakınlarında bu özlük haklarından mahrum etti.
Bu aynı zamanda hem onları yoksulluğa mahkum etti ve onlarla birlikte bütün aile cezalandırılmış oldu. Sağlık Bakanlığı bünyesinde 4A, 4B, 4C gibi aile hekimliği sözleşmesi, Kamu Hastaneler Birliği'nin kendi içindeki sözleşmeleri, taşeron personel gibi farklı mali ve sosyal haklara sahip istihdam modelleri var. Taşeronlaşmanın en fazla olduğu bakanlık Sağlık Bakanlığı'dır. Bu farklı istihdam modelleri nedeniyle çalışanlar arasında idari, mali, sosyal haklar arasında yönünden birçok farklılıkların bulunması, anayasadaki, yine söylüyorum, eşitlik ve adalet ilkelerine aykırı olduğu gibi çalışma barışında bozduğunu hatırlatırım. Sağlık emekçilerinin sorunları ile ilgili 2017'de planlarınız var mı? Yoksa bunu yine seçim vaadi olarak sonradan açıklayacak mısınız? Tüm bunların üzerine şu an yaşanan ciddi bir ekonomik kriz de var. Bu krizle birlikte sağlıkta yaşanan sorunların daha çok ciddileşeceğini söylemek mümkün. Bakanlıkça alınması planlanan tıbbi cihaz ve sarfların alım sözleşmeleri döviz kuru üzerinden yapıldığı konusunda iddialar var. Bunu açıklayabilecek misiniz Sayın Bakan? Eğer kamu özel işbirliği adı altında sunduğunuz ticarileşen sistemin de dövizle yapılacağı var ise bunun krizdeki payını tekrar hatırlatmak isteriz. Sağlık Bakanlığı bütçesi, kar için üretim anlayışı, erkek egemen, iktidar ilişkileri ve doğayı yok eden, sağlıksızlığı yaratan, hayatı yaşanmaz kılan tüm toplumsal sorunları görmezden gelerek hazırlanmıştır. Özellikle şu anda Kürdistan'da bir yılı aşkındır süren ablukalar, sokağa çıkma yasakları, şehirlerin boşaltılmış olması, göçe, yoksulluğa, yoksunluğa ve daha sayamayacağımız onlarca hastalık edici etkene maruz bırakılmış iken sağlık sisteminden nasıl bahsedeceğiz? Sağlık Bakanı'na hatırlatmak isterim ki göreviniz halkın sağlığının bozulmasını önlemek ve koruyucu sağlık hizmetleri vermektir. Geldiğimiz noktada niteliksiz, parası olana hizmet veren, hastayı müşteri olarak gören ranta dayalı sistemdir. Biz HDP olarak kamusal, parasız, ana dilde sağlık hizmeti istiyoruz. Değerli milletvekilleri, sağlıkta dönüşüm politikaları adı altında sağlıksızlık politikaların bütçe ile ilgili sorunlu kısımlarından bahsettim. İktidarın her gün ekranlarda kullandığı mezhepçi, cinsiyetçi, militarist, öfke ve nefret dilini Türkiye halklarında kaygı ve her geçen gün endişeyi artırdığını söylemek ve bunu hissetmek mümkün. Toplumda oluşan bu endişe ve kaygı bireylerin ruh sağlığını bozuyor. Bakınız, Türkiye'de antidepresan tüketimi 2003 yılında 14 milyon kutu iken 2003 orana devam edeceğim ama zamanım kısıtlı olduğu için çok hızlı geçmek zorundayım. 2008 yılında 31 milyon kutu %120 oranında artmıştır. Ve yine 2012'de 36 milyon kutu ile bu oran 2003 oranla %60 oranında artmıştır. Yani 7 milyon kutudan 12 milyon kutuya çıkmıştır. Bu rakamlardan anlaşılacağı üzere AKP hükümeti uyguladığı savaş konseptiyle birlikte travmatik bir toplum yaratmıştır. Maalesef ki yarattığı travmatik toplumu iyileştirmesi için de herhangi bir girişim olmadığı gibi nefret suçu işlemeye devam etmektedir. Taybet İnan'ı hatırlar mısınız? Cenazesi tam 7 gün sokakta bekletilmişti. Taybet İnan'ın ailesinin yaşadıklarını düşünün, empati kurun. Taybet Ana 1,5 yıllık bu ülkede yaşanan kaosun en büyük simgesidir. Ya başkanlık ya kaos denmişti. Şu anda hem başkanlık hem kaos aynı anda eşit zamanlı gidiyor. Savaş ve yıkım politikalarınızla gerçekleşen ölümler arası sonrası gelişen travmalarda ülkeyi yöneten AKP iktidarı sorumludur. Ülkenin bir tarafında sokağa çıkma yasakları uygulayarak insanları sokağa çıkartmazken diğer tarafta da patlayan bombalarla insanların sokağa çıkma konusundaki kaygıları maalesef çok yüksek artmıştır. İki ayrı güvenliği, Fırat'ın batısı ve doğusunda yapılan uygulamanın da güvenlik politikalarında fikir babası aynı zihniyettir. Çocukların geleceğini ve şimdi bundan sonra olacak nesillerin geleceğini hepimizin barış içinde ve huzur içinde sağlamak gibi bir sorumluluğu vardır. Bakın, dün geceden beri il ve ilçe örgütlerimizde eş başkanlarımıza dahil olmak üzere 235 kişi gözaltına alınmıştır. Ve orada yine bir nefret suçu işlenmiştir. Bu 1,5 yıl önce Ağustos ayında Silvan'da sokağa çıkma yasaklarında yazılan bu nefret suçunu yazan emniyet kolluk kuvvetleri aynı zihniyet ve aynı politikalarla ne yazık ki dün bizim gibi siyasi parti, legal, meşru 6,5 milyon oy almış bir siyasi partinin il binasına aynı ırkçı zihniyet, hastalıklı zihniyetiyle devam eden bir yaklaşımla sürdürmeye devam etmektedir. Şimdi burada amacımız ve bizim muradımız şudur. Bizler şunu iyi bilmeliyiz ki hepimiz, özellikle de hükümet ülke yönettiği için toplumu bu toplumun bu kaosundan ve bu savaş ikliminden sorumludur.
Bunun başka bir açıklaması da yoktur. Burada günlerce hepimize her türlü nefret suçu işliyorsunuz ama yapılan bunca ağır insan hakları ihlallerinin de sorumlusu olduğunuzu tekrar hatırlatmakta fayda görüyorum. İşte bu nefret dili düşmanlık yaratmaktan başka hiçbir işe yaramıyor. Toplum, Türkiye halkları bir bütün olarak kaygılı, huzursuz ve gelecekle ilgili ciddi endişeleri vardır. Bu endişeleri gidermek, toplum için toplumları bir arada Fırat'ın ve batısı ve doğusu arasında barış köprüsü kurmak, çözüm ve müzakere sürecini başlatmak bu parlamentonun görevidir. Bu parlamento, şunu da hatırlatmakta fayda görüyorum. Bu parlamento bu ırkçı ve nefret suçunu işlemeye devam ederse, ki ediyor ne yazık ki maalesef, inanın sokakta yaşanan linçten linçte en küçük linçten illerde, il binalarımıza dahil olmak üzere hepsinden sorumludur. Eğer bugün insanlar yüreğini açıp gerçekten objektif ve aklınca, eğer aklını kullanıp dinlenmeyi becerirse, aklını kullanıp dinlemeyi becerirse, var olan zekasını buna harcarsa bu süreci hepimiz gerçekten yüzümüzün akıyla geçiririz. Ancak böyle oturduğunuz sırada sadece öfke dili ve suç, nefret diliyle götürürseniz maalesef bu gemi batıyor. En başta da siz bu gemide batacaksınız ve bu sadece sizin geminiz değil. Bu ülke sadece sizin ülkeniz değil. Bu ülke hepimizin ülkesidir ve biz bu ülkede binlerce yıldır yaşayan bir halkız ve halk olmanın getirdiği taleplerimiz vardır. Bu talepleri de bu parlamentoda akıllı, selim, sağduyulu ve gerçekten birbirini anlamaya niyet ederek, o muradı ederek oturup bunu çözebiliriz. Ancak ısrarınız savaş ve nefret dilini ve nefret suçu işleme gibi bir derdiniz varsa da tarih sizi buna mahkum edecektir. Ve ölen her çocuğun, ölen her gencin yaşamını
Teşekkür ederim Sayın Yiğitalp.